Çinko eksikliğinin az bilinen bazı belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Çinko vücudunuz için oldukça önemlidir. Bir eser mineral olduğundan çok fazla çinkoya ihtiyacınız yoktur. Ancak seviyesi azalırsa birçok sorun yaratabilir. Bu video size gerçekte çinko eksikliğinden kaynaklanabileceğini düşünmediğiniz bazı net belirtilerin asıl nedenini kavramanıza yardımcı olacaktır. Genellikle insanlar çinko eksikliğinin koku alma yeteneğinizde azalmaya neden olacağını düşünürler. Bunun nedeni de sinüslerdeki ve beynin hemen arkasındaki koku ampulü denen bölgedeki çinko konsantrasyonudur. Ayrıca bir çocukta erken dönemde çinko eksikliği varsa boyu çok uzamayacaktır. Bu yüzden gelişiminde eksiklik olabilir. Çoğu insan çinkonun bağışıklık sistemi için çok önemli olduğunu bilir. Bu nedenle eksikliğiniz varsa enfeksiyonlara, özellikle solunum yolu enfeksiyonlarına ve virüslere karşı daha güçsüz olursunuz. Ayrıca çinko eksikliğiniz varsa tiroid bezinin T dört tiroid hormonunu aktif versiyon olan T üçe çeviremeyebileceğini de bilmelisiniz. Ayrıca saç dökülmesi veya incelmesi ve ishal ile ilişkili olduğunu da bilmelisiniz. Ayrıca cildinizdeki çinko konsantrasyonu dermatite neden olabilir. Çinko eksikliğinin zihinsel ajitasyona, sinirliliğe ve hatta yorgunluğa neden olabileceğini de bilmelisiniz. Ancak pek bilinmeyen yedi semptomu açıklamak istiyorum. Öyleyse bir numara hakkında konuşalım. Koku alma eksikliğinden bahsettik ama tat alma hakkında konuşalım. Yani yemek yediğinizde yemeğin tadının farklı olduğunu hissetmekten bahsediyorum. Tat daha acı gelebilir veya daha metalik olabilir. İkincisi lezzet eksikliği. Yani yemeğin tadına varamazsınız. Çinko eksikliği ile farklı tatları algılayamazsınız. Yemeğinizin tadını çıkarmaya çalışıyorsanız ve her şeyin tadı aynıysa bu gerçekten berbat ve yıkıcıdır. Yani yeterince çinko almak, tat alma tomurcuklarınızla farklı tatları algılamanıza yardımcı olabilir. Bu oldukça önemlidir ve normal şartlarda buna sahip olmamız gerekir. üç numara hipogonadizm. Başka bir deyişle testisler büzülür ve küçülür. Normalde bunu testosteronla da ilişkilendirirler. Aynı zamanda sperm miktarında düşüklük de gözlemlenebilir. Çünkü vücuttaki tüm sıvılar arasında en çok çinko konsantrasyonuna sahip sıvı spermdir. Spermin hayatta kalma mekanizması ve kalitesi için çinko gereklidir. Yani bu kısırlıkla da bağlantılıdır. Düşük testosteron erkeklerde önemli bir sorundur. Yeterince çinko almak, testosteron seviyenizin doğru seviyede olduğundan emin olmanın harika bir yoludur. Dördüncü olarak beyni ele alırız ve beynin en yoğun çinko içeren bölgelerine bakarız. Hipokampus birinci sırada gelir. Beynin diğer bölümlerine kıyasla hipokampusta normalde bol miktarda çinko bulunmalıdır. Peki çinko eksikliğiniz varsa neler olabilir? Hipokampus çalışmazsa ne tür belirtiler ortaya çıkabilir?
O belirtinin adı neydi? Neydi? Evet, şimdi hatırladım. Hafıza sorunları, öğrenememe ve uzaysal konumla ilgili sorunlara neden olacaktır. beş numara. Tırnak yatağı çevresinde enfeksiyona karşı daha yüksek hassasiyet. Yani tırnaklarınızın etrafında böyle kırmızı şişmiş kabarık dokular varsa bu çinko eksikliğidir. Tırnaklar konusuna geldiğimiz için başka şeyler de vardır. Mesela sizde bu küçük beyaz noktalar olabilir. Yatay olarak uzanan beyaz çizgiler de olabilir. Bunların farklı şekilleri de olabilir. Ancak bu küçük yatay beyaz çizgileri görürseniz bu bir çinko eksikliğidir. altı numara onarım eksikliği. Egzersiz, yaralanma ve herhangi bir travma sonrasında vücudunuzun kendini onarması uzun zaman alır. Çinko, vücudunuzun kendini onarma yeteneğini hızlandırır. yedi numara gece körlüğüdür. Gece körlüğü genellikle A vitamini eksikliği ile ilişkilidir. Ancak bu da çinko kaynaklıdır. Hipotalamusun çinko açısından yoğun olduğundan bahsetmiştim. Fakat retinada beynin bir parçası olarak çok konsantre miktarda çinko içerir. Yani çinko tükendiğinde bu retinanızı etkileyebilir. Retina, kafatasınızdan göz kürenize uzanan ve özellikle geceleri görmenizi sağlayan beyin dokusudur. Her neyse, bu çok önemli noktaları ele almak istedim. Ayrıca çinko eksikliğinin oldukça yaygın olduğunu da belirtmek isterim. Genellikle şeker, makarna, özellikle de gevrekle veya ekmek şeklinde çok fazla rafine karbonhidrat tüketiminden kaynaklanır. Çünkü bu konsantre karbonhidratlar yalnızca çinkoyu tüketmekle kalmaz. Aynı zamanda sağlıklı tam tahıllarda bulunan fitik asidin çinkoyu emme yeteneğini de engeller. Bazı ürünlerin üzerinde havalı notlar görürsünüz. Tam tahıllı ekmek veya tam tahıllı gevrek, hangi marka olursa olsun bu ürünlerde çinkoyu önleyebilen fitik asidin bulunduğunu bilmelisiniz. Belki de tam tahıllar yemeyeceğim, rafine tahıllar yiyeceğim diyebilirsiniz. Pekala, şeker de çinkoyu farklı bir şekilde tüketir. Çinko eksikliğiniz olup olmadığını öğrenmenin basit bir yolu var. Bunun için bir çinko testi alabilirsiniz. Bu ürünler içinde çinko damlalığı bulunan bir küçük şişeden oluşur. Bundan iki çay kaşığı kadar, yani yaklaşık on mililitre ağzınıza atın ve on saniye kadar ağzınızda tutun. Eğer çinko eksikliğiniz varsa her şey tatsız gelecektir. Yani ağızda kalan tat olmayacaktır. Ancak yeterince çinkonuz varsa metalik bir tat alırsınız. Acı bir tadı olur. Çinko eksikliğinin belirtilerinden bahsettiğimize göre çinko seviyenizi normale geri çıkaracağınızdan ve bunun faydalarından bahsedelim. Bu önemli konuyu içeren videoya buradan ulaşabilirsiniz.